Enes de yine harita yüklenmiyor sanırım.
Nasıl iniyor lan?
Öyle iniyor işte ya bildiğin. Ne oluyor lan? Gene birileri evin içinde geziyorlar vallahi. Cayır cayır. Hadi be. Hadi gidelim karakola merkeze. Ya bu UMP'nin hastasıyım ya. Aha mermisi kalmamış. Bu ne lan, bu evde biri var.
Get in the car.
Götür beni Duran. Beni seslerin olduğu her yer. Sol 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 sol. DP sol. DP sol.
Watch out!
Oğlum DP sol lan. Şu tepeye git lan.
Enemy spotted. For real this time.
Nereden sıktı o?
Bura benim buradaki kayanın buradan sıkılan şerefsiz geliyor lan.
Geldim. Geldim Enu.
Aa burada geldi amına. Aa orada duruyor. Tam karşıda bak. Gördün mü? Vural tam önünde. Ah bomba attığın yerde.
Enes mi geldi? Şey mi geldi oraya?
Karşıya kaçtı.
Nerede lan?
Karşıya kaçtı. Viskinin orada lan.
Tamam ya o iş viskide ya rahat. Canınızı manınızı doldurun. 4x 4x var. Lazım mı gençler?
Lazım değil de bana can lazım amına. Bak fiski. Can at lan bana gel buraya. Aha buldum lan var.
Çok üzgünüm.
Tamam lan bende var. Şerefsiz ya. Aha. Ananı siktim çocuğu sana. Amına koydum peze. Amına. Vay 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 vay.
Şarjör değiştirmek için yanlış zaman.
Aha biri daha bana sıkıyor.
Buraya birileri bomba deniyor. Abo.
İyiyim onu sana da bakayım.
Head toward this point.
Orada
Çalabilirsem 10 numara olacak.
Bilirsem 10 numara olacak.
yok.
Hadi be.
Hadi be.
Hele şükür.
Hele şükür.
Çıkın oğlum, bu kadar kaçarak oynamayın ya.
Çıkın oğlum, bu kadar kaçarak oynam.
Onun da bir taktiği bulunur elbet.
Onun da bir taktiği bulunur.
Dayın çıkar yeğenim, sen kafanı yorma öyle ufak tefek şeyler.
O şerefsiz buradan çıktı.
Ben oradan çıkmadım ki oğlum.
Oradan çıkalım.
Nereden çıktı?
Hadi gidelim gençler.
Hadi gidelim gençler.
Hı hı.
6x'im kalmış bak orada. Oğlum duran.
Kalmış bak orada. Oğlum duran.
Nereden kalmış?
Get in!
Arabaya bin, arabaya bin.
Arabaya bin, arabaya bin.
6x'im kalmış orada.
Kalmış orada.
Bu adamlar nerede?
Bu adamlar nerede?
Johnny.
Johnny.
Neredesiniz Jennifer'lar?
Neredesiniz?
Head towards the mark!
Birileri birilerini bombayla bombayla öldürüyor oğlum. Bunlar neredeler la? Bak bunlar bizim Türklere mürklere vurdular. Hani oğlum bu çatışma nerede kopuyor ben anlamadım ki. Çatışma var bir çatışma da siz neredesiniz ben anlamadım ki.
4'e 4'te duran bir Allah'ın kulu yok ki ortalık. Bak biri de oyun alanına düştü, gerizekalının biri. Nerede düşmüş olabilir ki oyun alanına? Neredeler oğlum bunlar lan? Haritanın var ya altını üstüne getirdik. Yok arkadaş. Allah kimse yok. Buradalar mı lan? Allah ses yok. Yok baba, yer yarıldı, içine girdi sanki bunlar ya. Çıkın oğlum, çıkın lan. Yok kardeş ya bunlar ya. Adamlar da nasıl? Aha bu da oyun alanına düştü. Bunlar var ya bir yerden alana gelmeye çalışıyorlar ama nereden? <laughs> Gel senin Allah'ın var mı gel. Nereden sıkıyor la? İşte şu andan itibaren senin ölüm anındır aslanım. Sen o kili alarak çok şey kazandım zannediyorsun ama şu andan itibaren öldüğün dakikalar.
Şu andan itibaren öldüğün dakikalar.
Ulan var ya ben bu
<laughs>
Yok pezevenk bizi arayabildi ya.
Ah genç.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Ah gençler ah. Hoppa. Görüşürüz.